Hadi tesbih çekelim.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Estağfirullah ve netûbü ileyh. Estağfirullah ve netûbü ileyh. Estağfirullah ve netûbü ileyh. Allahümme ente selamu ve minkes selam.
Aa, evet unutmuşum. Dua etmedim. Allahümme firli ve li valideyye verhamhuma kema rabbeyani sahira. Amin.
Estağfirullah ve netûbü ileyh. Estağfirullah ve netûbü ileyh.
Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azabennar. Amin.
Subhanallah.
Yani daha bitmedi mi?
Ra, tesbih çekmeyi unutma.
Ha? Tesbih nedir ki? Nasıl çekerim?
Tıpkı annem gibi 33 kere Subhanallah.
Ha. Subhanallah, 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 subhanallah. 12 mi oldu? Yoksa 13 mü? Aa, tekrar etmeliyim. Aa, ama parmaklarım bitti. Subhanallah, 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 subhanallah.
Subhanallah, subhanallah.
Parmaklarım bitti.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Anta, gel gel. Gel buraya.
Subhanallah.
Gel bakalım.
Subhanallah. Ra, tesbihat yaparken gürültü yapmayın ama. Tesbihimin sayısını unuttum.
<laughs> Tamam abi, özür dilerim.
Subhanallah.
Subhanallah kumme ve bihamdike estağfuruke ve netûbü ileyke.
Hı? Anne, Tüm bu dualar nedir?
Hı? <laughs>
Dualar bitti ama devam ediyorsun.
Anne çok dua etti Ra.
Evet canım. Tesbihleri eksiksiz çekmelisin.
Aa.
Tesbih, tekbir ve tahmid vardır.
Anne, tesbihlerin tamamı nedir?
Nussa, tesbihlerin anlamını hatırlıyor musun?
Evet anne, hatırlıyorum. Subhanallah, Allah eksiklikten münezzehtir demektir.
Tekbir, Allahu Ekber, Allah en büyük demektir. Tahmid.
Peki elhamdülillah ne demek?
Aa, evet, şükür Allah'a yapılır demektir.
Ah, vay be, aferin oğluma. Tabii şunu sakın unutma. Her birini tam 33 kez çekmelisin, tamam mı?
33 kez mi? Ama bizim sadece 10 parmağımız var anne.
Ama 33 kezse parmaklarımız yetmez ki. Peki ne yapmalıyız anne?
İşte böyle. Sen buraya odaklan.
Aa, kalpten.
Acele etme. Ve Allah'tan iste. Tesbih ve duada ciddiyetli olman lazım.
Vay canına.
Şeytanın fısıltı ve vesvesesinden uzak durmalıyız.
Aa.
Abdullah bin Amr radıyallahu anhu diyor ki, Peygamber Efendimiz'i sağ parmaklarıyla tesbih çekerken gördüm.
Hı? Sadece sağ el. Bu mümkün mü anne?
<laughs> Evet öyle. Ver elini hadi bakalım.
Ha.
Sağ elinin parmak boğumlarına bak, tamam mı?
Hı?
Ha.
Her parmak için kaç büküm kısmı var? İşte böyle saymalısın.
31, 32, 33.
31, 32, 33.
<laughs> Haklısın anne. Tam 33 oluyor. Maşallah. Çok harika anne. <laughs>
Çok kolay değil mi? Çünkü Allah parmaklarımızın boğumunu daha kolay zikir çekmemiz için de yaratmıştır.
Ha. Yani iki elini kullanmana gerek yok.
Hı?
Vay.
Çok zekisin anne. <laughs>
<laughs>
Önce odaklan ve başla.
Hı hı. Hı hı.
Subhanallah, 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 Subhanallah.
Subhanallah, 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 Subhanallah.
Allah'ın isimlerini zikrederek O'na bağlanırız. Allah'a ne kadar yakın olursak, Allah da bizi o kadar sevecek ve koruyacaktır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, bitirdim. Ha? Nereye gittiler? Ha, Rara'yı bıraktılar. Ha. Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.